Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir Do It Yourself videolan karşınızdayız. Böyle bir gökkuşağı balık sırtı lastik bileklik nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Evet, bugün yine bir gökkuşağı lastik bileklik yapıyoruz. Bunları galiba çok beğendiniz. Ve bunun için her renkten görüyorsunuz 6 tane lastik lazım olacak. Ve aşağı yukarı 13 tane siyah. Görüyorsunuz siyah da var bu lastik bileklikte. Ve S klibimiz de lazım. Ve bugün yine çatalla çalışıyoruz. 2 tane. İsterseniz de bu aleti de kullanabilirsiniz. Yani montzatel veya loom tahtası. Ama biz bugün çatalla yapıyoruz. Tamam, hazırız. Hemen başlayalım o zaman. Evet, şimdi ilk lastiğimiz siyah bir tane oluyor. Görüyorsunuz 4 tane kolun üstünde oluyor. Çekiyoruz ve şimdi bir çapraz şeklinde 8 tane kolların üstünde oluyor. Yani 2 tane çatalın üstünde kalıyor. Evet. Şimdi bir tane kırmızı alıyoruz. Bunu normal şeklinde çatalın üzerine alıyoruz. Ve ikinci de aynısını. Şimdi görüyorsunuz 2 tane siyah var. Pardon, 2 tane kırmızı ve bir tane siyah. Şimdi ilk lastiğimizi, yani siyah lastiği şimdi çıkartıyoruz. Aynı bu şekilde görüyorsunuz. Tığımız da bugün yanımızda yine. Evet. Biz şimdi her renkten şimdi 3 tane lastik kullanacağız. Görüyorsunuz 3. kırmızı lastiği alıyoruz ve bizim ilk kırmızı lastiği şimdi çataldan çıkartıyoruz. 2 tane kırmızı kalıyor. Bundan sonra şimdi yani 3. kırmızıdan sonra yine siyah bir lastik geliyor ve alttaki kırmızıyı yine çıkartıyoruz. Aynı bu şekilde. Bu bir balık sırtı lastik bileklik olacağı için yapması bayağı kolay oluyor. Şimdi turuncu renginde bir tane alıyoruz ve alttaki kırmızıyı çıkartıyoruz. Şimdi iki lastik kaldı görüyorsunuz. Siyah ve turuncu. Bundan sonra yine turuncu ve alttaki siyahı çıkartıyoruz şimdi. Evet. Ve üçüncü bir turuncu alıyoruz. Görüyorsunuz komple 8 tane kolların üstünde kalıyor. Normal şeklinde tabii ki. Şimdi bir tane turuncuyu çıkartıyoruz en alttaki. Evet, aynı bu şekilde. Tamam. Bundan sonra yine siyah alıyoruz ve alttaki turuncuyu yine çıkartıyoruz. Görüyorsunuz bayağı basit bugün yine. Şimdi sarı geliyor ve alttaki turuncuyu çıkartıyoruz. Neden? 3 tane turuncu yaptık. Görüyorsunuz ondan sonra siyah. Şimdi 3 tane sarı gelecek. İkinci sarı. Alttaki siyah çıkıyor şimdi yine. Evet. Aynı bu şekilde. Ve üçüncü bir sarı. İsterseniz tabii ki de siyah için beyaz lastik kullanabilirsiniz veya başka bir renk. O size kalmış tabii ki. Biz şimdi siyah seçtik. Tamam, bu üçüncü sarıdan sonra şimdi görüyorsunuz 2 tane sarı kaldı. Bir tane siyah daha alıyoruz. Evet. Ve sarı çıkartıyoruz yine.
Tamam, şimdi yeşil ve alttaki sarıyı yine çıkartıyoruz. Evet, aynı bu şekilde. Yine yeşil, ikinci ve siyahı çıkartıyoruz. Evet. Ve üçüncü bir yeşil lastik. Evet, ve alttakini yine çıkartıyoruz. Ve yine siyah geliyor ve ondan sonra yeni bir renk. Hangi renk? Bakalım. Önce bunu çıkartalım. Evet, bunu çıkarttık. Ne geliyor? Evet, aynen mavi. Çünkü bu gökkuşağı şeklinde olacağı için bu renkleri aynı bu şekilde kullanmamız lazım. Hop, tam şimdi oldu. Evet. İkinci mavi lastik geliyor ve alttaki siyah çıkıyor. Görüyorsunuz bayağı da çabuk oluyormuş. Üçüncü mavi lastik. Evet. Çok güzel. Bunu da çıkartıyoruz. Bu da çıktı. Bundan sonra yine siyah lastik. Evet, bizim arkadaşımız bayağı hızlı yapıyormuş bugün. Evet. Şimdi bundan sonra 3 tane mor renginde lastik kullanıyoruz. Evet, maviyi şimdi çıkartıyoruz. İkinci mor. Ve üçüncü. Tamam. Altını çıkartıyoruz yine. Evet. Ve bundan sonra yine siyah geliyor ve ondan sonra yine başlıyoruz. Yani yeni kırmızı lastik geliyor. Yine başta alıyoruz. Yine başa alıyoruz. Görüyorsunuz, çekiyoruz biraz belli olsun. Evet, biraz çekin tam belli olsun bizim fishtail yani balık sırtı bileklik. Şimdi yine kırmızıyla başlıyoruz. Her renkten tabii ki yine 3 tane lastik ve böyle işte bitene kadar devam ediyoruz. Evet, bunu birkaç sefer yaptıktan sonra bizim lastik bilekliğimiz böyle oluyor. Görüyorsunuz, bir tane siyah kaldı ve 3 tane mor renginde. S klibimizi de taktı bizim ilk siyah lastiğimize. Görüyorsunuz, 2 tane mavi kaldı ve bir tane siyah. Şimdi maviyi çıkartıyoruz. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra bizim mor renginde lastikler geliyor. Evet, mavi çıkartıyoruz şimdi. Mavi kalmadı. Tek siyah ve mor renginde. İkinci mor. Aynı deminki gibi yani. Siyahı çıkartıyoruz. Üçüncü.
Tamam. Alttaki mor rengini çıkartıyoruz yine. Çok güzel. Evet. Son olarak şimdi siyah lastik alıyoruz. Bunu da normal şeklinde çatalın üzerine alıyoruz. Alttaki önce, ondan sonra bir tane daha. Aynı bu şekilde. İsterseniz de ikisini alabilirsiniz. Biz şimdi teker teker yaptık. Evet, böyle oldu. Bence çok şık. Şimdi bir tane lastik kaldı. S-klibimizi taktık zaten. Bu S-klibi şimdi alıyoruz. Bu son lastiğe takıyoruz. Ve bu lastik bilekliği kapatıyoruz. Ve bizim fishtail yani balık sırtı gökkuşağı şeklinde lastik bileklik bitiyor. Biraz zor oldu. Evet. Şimdi çıkarttık ve bitirdik. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Bence çok şık olmuş. Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.